Komikliklerini anlatacağım bu Düzce'deki hava kirliliğini. Şimdi başkan diyor ki hava kirliliğinin yüzde otuz beşi e, yakacak kömürden, kalitesiz kömürden kaynaklanıyor. E şimdi kalitesiz kömürden kaynaklanıyor. Onun için de e, lütfen diyor e, kaliteli kömür kullanın diyor. Ya Sosyal Yardımlaşma Kurumu vasıtasıyla bu kömürleri mücavir alan köylere dağıtan vali, gideceksin ona şikayet edeceksin. Veyahut da şehirde satılan kömürleri de- denetleyen zabıta, onlara söyleyeceksin. Yani rica ile bu iş olur mu ya? on altı bin beş yüz tane aile parsele kadar gelmiş doğalgaz. Bunları kullanmıyorlar. Rica ediyorum kömürden vazgeçsinler, onları bağlatsınlar diyor. Ya on binlerce aileye faizsiz kredi dağıttınız. Ya o insanlara da verin, hiç olmazsa o insanlar da evlerine bağlatsınlar. Bunun yetkisi veyahut da gücü sizin hükümetinizin elinde. Fabrika bacalarından zehirli gazlar çıkıyor. Rica ediyorum fabrika sahiplerine bacalarına filtre taksın diyor. Ya onları denetleyen vali, valiye git söyle taksınlar. Sonra sizin milletvekilleriniz iş ve işçi bulma kurumu gibi çalışıyor Düzce'de. O fabrikalara işçi sokmak gerekiyorsa A K P'li milletvekillerinin haberi olmadan girebiliyor musun o fabrikalara? Şimdi sen işçi soktuğun fabrikanın bacasındaki filtreyi nasıl denetleyeceksin? Şimdi mücavir köyleri geziyoruz. on bin, on on beş bin arasında insan yaşıyorlardı. Adamlar diyor ki on senedir kalitesiz su kullanıyoruz. E kömür de bedava geliyor, kalitesiz kömür de kullanıyoruz. E şimdi kardeşim bu insanlara sormak lazım. Seçim zamanı yüzde sekseni iktidar partisine oy veriyor. Şimdi o köylülere veyahut da orada oy kullanan insanlara soruyorum ya. Eğer siz zehirli havayı solumaya, kötü su kullanmaya devam ederken bunu oylarınızla karşı çıkmazsanız, o atama gelen o milletvekilleri oturdukları koltuklardan kalkıp da sizin için parmaklarını kımıldatmazlar. Şimdi ilk iktidara geldiklerinde biz Düzce'nin, Türkiye'nin daha doğrusu zencileri izlemişlerdi. Şimdi artık zencileri falan değiller. Tamamen burjuvası oldular Türkiye'nin. Şimdi soruyorum, hava kirliliğinin zengin A K P'lileri öldürmez, fakirlerini öldürür, esnafı öldürür, sanatçıyı öldürür, işçiyi öldürür, memuru öldürür diye bir kalitesi, garantisi mi var? Sizler de ölüyorsunuz. Zengin A K P'lilere, burjuva A K P'lilere sesleniyorum. Bu şehirde yaşıyor sizin çocuklarınız. Belediye başkanı sizin emrinizde, vali sizin emrinizde, hükümet sizin emrinizde, bürokrasi sizin emrinizde. Eğer siz bunlara baskı yapmazsanız hiçbir şeyi Düzce'de değiştiremezsiniz. Bu pis havayı solumaya devam ederiz.